Çok severdi, şimdi bakıyor onlar. Hiçbir tepki veremiyor. Çocuğum otuz yedi yaşında. Çocuğum kaç aydır yatalak oldu. Çocuğum ne bileyim gezecek diye beklerken şimdi hepten dili tutuldu. Konuşamıyor. Ben bir anneyim. Sizin de var illaki evlatlarınız. Ben Allah'tan evvela bekliyorum, sonra kullardan. Çocuğumu alıp dışarılara bağırıyorum. Yetişin, yet, bağırayım, yetişin. Benim yavruma imdat yok mu bir çare? Yollar kapandı. Her sabah kalkıyorum, yavrum nefes alıyor mu? Siz de annesiniz, siz de babasınız. Ne olursun bana bir çare. Bana bir el uzatın. Bütün yollarımızı kapattılar. Ben ne yapayım? Ben her sabah kriz geçiriyorum, çocuğumu ne şekil bulacağım? Ne olursunuz bana bir el uzatın. Nasıl desem bütün beynim doldu artık. Çocuğuma bak, baktıkça yüreklerim eriyor.
Kardeşim ilk iki bin on yedide e, bir petrol istasyonunda aniden bayılarak ilk tümör tedavisi başladı. E, çok başarılı bir ameliyat, e, Kocaeli'de bir hastanede profesörümüzden e, çok memnunduk. Çok güzel bir ameliyat geçirdi. Bir ay sonrasında ikinci tümör nüksetti. İkinci ameliyatı da çok güzel geçti ve e, iki yıl sonra üçüncü tümör tekrar edince beynin çok merkezi bir yerinde olduğu söylenildi ve kesinlikle ameliyat şansı olmadığını söyledi ve hastane e, benim e, kardeşim için en fazla sekiz ay yaşar dedi. Yapılabilecek bir şey yok dedi ve ben durmadım, başka şeyler araştırdım ve en son bir ilaç e, ismi buldum ve ben o ilacı kardeşime yine Kocaeli'de bir hastanede e, uygulattırdım. Onkoloji doktorumuz çok cana yakın, çok moral vererek Taci'ye bir yıl boyunca bu ilacı başladı. Taci'deki yedi santimlik tümör dört santime düştü. Biz buna sevinirken aldığı tedaviden mi e, tam net belli olmamakla beraber e, kasık bölgesinde iki tane delik açıldı ve o delik e, altı yedi ay boyunca şiddetli kokulu bir e, enfeksiyon e, akımı vardı. Ee, ve en son kangren teşhisi konuldu. Ee, Kocaeli'de bir e, araştırma hastanesinde bunun kangren olduğu ve temizlenmesi gerektiği söylenildi. Fakat bu ameliyat on bir ameliyattan sonra e, kardeşimin bir ameliyatla daha düzelme şansı olmasına rağmen bu ameliyat yapılmadı. Biz e, işte taburcu oluyoruz diye sevinirken tabii eve geldik, Taci'nin ağrıları, akıntıları çok şiddetli olunca Tekrar gittiğimizde, başka doktorlara gittiğimizde kim kestiyse o tedavi etsin denildi ve benim kardeşim altı yedi aydır evde ölüme terk edildi. Ben ölüme terk edilen kardeşimin verdiği tepkiler yüzünden düzeleceğini bildiğim için bu yola başvurdum. Ve ben lütfen diyorum, ölüme terk edilen kardeşime el uzatılsın. Bir şeyler yapılsın. Bu çocuk evde ölmesi beklenilecek bir çocuk değil. Tepkileri var. İyi yönde tepkileri var. Ben inanıyorum iyi olacağını. Lütfen e, ölüm e, olmasın, evimizde cenaze olmasın. Benim abim öldü otuz beş yaşında, babam öldü. Kardeşim ölmesin. Biz iki kardeş kalmayalım. Biz dört kardeştik, üç kaldık. Ne olur e, kardeşim ölmesin, el uzatılsın. Günden güne belden aşağısı yürümesi, tutması azaldı. Şu an konuşamıyor. Yani bu e, ben iyi tedavi edildiğine inanmıyorum. O yüzden olduğuna inanıyorum. Ve e, ne olur diyorum, sesimizi duyun. Sesimizi, bizim de sesimizi duyun.